Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi Develi Kapı Kültepe üst tesisindeyiz. Yeni pistler açıldı. Yeni pistler şu anda on beş nolu pistin başındayız. Ee, Kültepe üst tesise çıktığımız zaman e, on beş, evet on beş C yeni pist açılmış. Şimdi oraya gideceğiz. E, Tevfik'le beraberiz her zamanki gibi. Efsane kayakçı. İnşallah onu da bu sene borçlu yapıyoruz. E, artık e, borçlular en kral adam diyebiliriz dostlar. <laughs> E, kayakçılara ölüm diyebiliriz. E, şaka bir yana. E, bu sene, e, geçen sene biliyorsunuz borda tam anlamıyla başladık. E, baya baya ilerlettik. Şimdi artık borçluyuz. E, ve dolayısıyla hemen arka tarafıma da, buranın arka tarafına da bir pist açıldı. E, oraya gideceğiz. Kaç demiştin hacı? Burada yeni tabelalar düzeltmemişler ama şimdi on beş C'yi hep birlikte göreceğiz. on beşe doğru giderken e, sola doğru, Tekir'e doğru gideceğiz. Oradan Tekir'e varmadan e, sağa doğru sapıp benim boardla bol kar, kar yaptığım yerlere pist açmışlar sevgili e, kayak severler. Bu arada borçluları överken şu anda <laughs> dengeyi kaybedip düştük. Ne olacak bu borçluların hali diyorum. Derken derken borç <laughs> borç olduk. Abisine tüküreyim buraya. Evet. Vay. Ee, arkadaşlar e, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir, hava inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Pistlerde kar yeterli. Ee, ama ee, yani daha iyisi olması lazım. Kuraklık anlamında baktığımız zaman daha güzel olması lazım. Daha fazla kar Mevla'dan niyaz ediyoruz sevgili kayakseverler. Evet. Ertuğrul beni aşağıda. Ertuğrul beni andı. Ertuğrul beni andı. Tevfik bekliyor. Ertuğrul değil. Evet, yeni pist. Yeni pistte şimdi birazdan bağlanacağız. on beş C. Evet. Oh, Tevfik az kalsın çarpacaktım. Evet. E, Kültepe'den geldiğinizde Tekir'e doğru gitmiyorsunuz. Hemen arka tarafında e, bu benim zamanında board yaptığım e, bu vadinin içine giriyoruz. Daha hiç kimse gitmemiş. İnanılmaz keyifli ve inanılmaz güzel. E, ben de ilk defa pist yapıldıktan sonra Tevfik'le birlikte kayıyorum. Tevfik belki yarından itibaren borç olabilir. Evet, burası çok güzel kar tutar ve inanılmaz bir e, pist olmuş. Gerçekten Murat Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok büyük emek harcıyorlar.
Evet. İyi yaptıklarına iyi, e, kötü yaptıklarına da kötü. Tabii bu görecelidir bu işte. E, iyisini takdir edip kötüsünü de elbette ki eleştireceğiz sevgili kayakseverler. Evet. Çok lezzetli. İnanılmaz keyif aldım. Zaten ben buranın bol kar halinde bilirim. Onun dışında dolayısıyla çok güzeldi. O zaman da güzeldi. Şimdi tadından yenmez olmuş sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde Develi Kapı'dayız. Develi Kapı'dayız sevgili kayakseverler, board severler, ekstrem sporu severler. Ee, bu arada yaz itibariyle su kayağına başladık. iki üç tur gittik, öğrendik. İnşallah ona devam edeceğiz yazları. Ee, yine buz patenine başladım amatör olarak. Ee, ona devam edeceğiz. Yapabilirsek, bütçemiz yeterse e, yamaç paraşütü yapacağız. Motosiklet olacak. Bizden ayrılmazsanız bundan sonra ekstrem sporlarıyla karşınızdayız sevgili spor severler, kayak severler, board severler. Tevfik önden gidiyor. Oo, taş. Koca bir taş gördüm. Kıvrak bir manevrayla taştan kaçtım sevgili dostlar. Evet. Bir de Tevfik'in yorumunu alalım. Bakalım pist nasıldı? Nasıldı?
Muhteşem ya.
on beşçiye bu zamana kadar niye açmamışlar değil mi?
Var ya, helal olsun ya. Adamlara başka bir şey yok.
Evet.
Mükemmel.
Evet, evet arkadaşlar. Geldiğimiz yer bakın şuradan şu vadinin içindendi. Ee, şimdi de bu sene yeni açtıkları bir de e, Kültepe üst tesisinden inince güney tarafı Develi tarafına doğru. Şu taraf Develi ilçesidir arkadaşlar. Güney tarafı. Bir de güney tarafından şuradan bağlanıp buraya geleceğiz ya da ha üste gitmez. Tam parmağımın ucundan şöyle gelip şuradan bağlanıp aşağı ineceğiz dostlar. Hadi bir de onu dene- deneyimleyelim bakalım. Hadi. Hadi reis. Evet, yani buzlamayla yapılmış bu e, on beş e, nolu pistte e, özellikle karlamanın e, ön tarafı e, ana pist biraz buzlu ama kar da yağar, üzerine tekrar e, pist olarak açılırsa tadından yenmez. Buzlamanın gelmediği yerler e, doğal karlı olan yerlerden e, kayarak pistin tadını Tevfik'le çıkarıyoruz. Dediğim gibi e, bugün ücretsiz yirmi sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihinde Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Tevfik'le birlikteyiz. Her zamanki gibi.
Kayan hastası boardunda müdavim olacak inşallah. Evet. Kültepe alt tesise indik. Borçlu gene düştü. Borçlu gene düşüyor. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.